Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, şimdi sizinle şöyle e, elimde bir örneğim var. Bunun üzerine battaniye e, kenar örneği yapacağım. Şöyle köşeden başlayacağım arkadaşlar. Ee, sizin böyle kareli battaniyeleriniz, kare dikdörtgen battaniyelerinize uyacak bir örnek. Şöyle sıkıladım arkadaşlar başını. bir, iki, üç tane zincir çektim. Şöyle üç tane trabzan atlıyorum, bir sık iğne yapıyorum. üç zincir, şöyle üç trabzan yapıp arasına batıyorum. İlk sıranızı bu şekilde trabzan yapıyorsanız bu örnek güzel yakışır. Diğer örneklerinize de zaten ilk sıra sık iğne olacağı için güzel olacak bir örnek. Şöyle başa kadar geleyim. Baştan tekrar döneceğim arkadaşlar. Siz dönmenize gerek yok. Siz zaten buraya geleceğiniz için buradan devam edeceksiniz. Her tarafını döndükten sonra ben videom uzamasın diye köşeden döneceğim arkadaşlar. Örneği göstermek amaçlı. Şimdi şöyle burayı da yapalım. üç tane zincir çektim. Şu köşeye geldim arkadaşlar. Şimdi buradan bir, iki, üç zincir çektim. Döndüm. Bura arka taraftan ilerliyorum. Siz de arkadan ilerlemeyeceksiniz. Siz devam edeceksiniz. Burası zincir olduğu için iki tane, şu pardon üç yapalım yine biz. üç tane trabzan. Bütün araları üç trabzan dolduruyoruz. Şu şekilde bütün araları üç trabzan. Sizin dönmek gibi bir sıkıntınız yok. Bütün etrafı dolandıktan sonra aynı yere geleceğiniz için aynı yerde bu şekilde içlerini üçer trabzan doldurarak devam edeceksiniz. Birkaç aşağı sırada bitiyor örneğimiz. O yüzden ip koparmadan sürekli devamlı örersiniz. Bu sıramda bu şekilde arkadaşlar.
Üçer tane doldurduk araları. Şimdi tekrar döneceğim. Siz bu şekilde devam edeceksiniz. Şöyle üç zincir çektim, döndüm. Şu ilk baştakine bir tane trabzan yapayım. Bir, pardon, şunu da tamamını yapalım. Bu baştaki üç tane trabzanı ördükten sonra bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. üç tane bırakıyorum. Üçüncü trabzan, dördüncü trabzana batıyorum. Şöyle üç tane bıraktım. üç tane yaptım. üç zincir. Aralarda üçer zincir çekiyoruz. üç tane trabzan batıyor, bırakıyoruz. Dördüncüye batıyoruz. Dördüncüye battık. Şuradaki en sonuna da batayım. Burada dört oluyor ama. Şimdi arkadaşlar şöyle başını doladım. Şuna battım. Bir tane yarım trabzan yaptım. Başını doladım. bir, iki, üç, dört, beş tane trabzan yaptım. Başını doladım. Aynı yere batıp üç, hepsini bir çektim. Başını Başını doladım. Burayı atlıyorum. Şuradaki yuvanın içine şöyle çektim üçünü bir. beş tane trabzan yapacağım şimdi. bir, iki, üç, dört, beş. Başını doladım. En sonunda da şöyle yarım trabzan, üçünü bir çekiyorum. Başını doladım. Yine bu sırayı da bu şekilde dolduruyoruz. bir, iki, üç, üç, dört, beş. Şimdi buraya da şöyle en sona yarım trabzan. Bu şekilde örneğimiz bu şekilde oluyor arkadaşlar. Ben buradan devam ettiğim için burası öyle oldu. Siz bu şekilde devam edip geleceksiniz. Bu şekilde kenar örneğimiz tamamlanmış oluyor. Çok güzel bir örnek. Düzgün de duruyor arkadaşlar. Ütüye de gerek yok. Gayet düzgün duran bir örnek. Hemen bir tane daha yapalım şuraya. Başını doladım. Şu şekilde üçünü bir çektim. Başını doladım. Trabzan yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane trabzan, arkasına hemen yarım trabzan. Bu şekilde bitmiş oluyor örneğimiz. Evet arkadaşlar, şöyle görebilirsiniz. Arkadaşlar kanalımı izliyorsanız, beğeniyorsanız lütfen abone olun. Beğenilerinizi, yorumlarınızı bırakırsanız çok sevinirim. Ee, ayrıyetten beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.